Herkese yeniden merhabalar. İnanılmaz lezzetli, kolay ve pratik bir tarif veriyorum. Güzel bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Şöyle altı adet domatesim var. Orta boy domatesler kullanıyorum. Domatesleri öncelikle temiz yıkıyorum ve geri getiriyorum. Saplarını çıkardım ve temiz yıkadım. Yıkadıktan sonra e, hiç soymadan sadece domatesleri dört eşit dilime bölüyorum. E, sap kısmını, yani kök kısmını kesmiyorum. Ucu bir birleşik kalacak şekilde bırakıyorum. Bu şekilde bırakıyoruz. Bütün domateslerimi bu şekilde dilimliyorum. Daha büyük domatesleri altıya bölebilirsiniz. Şöyle iki tane de altıya böleceğim sadece göstermek için. Küçük domatesleri dörde bölüyoruz. Biraz daha büyük domatesleri altıya bölebiliyoruz. Bunu bir gece önceden hazırlayın. Sabah kalkıp afiyetle yiyebilirsiniz. Domateslerimi dilimledikten sonra şöyle kenara bırakıyorum. Bir demet maydanoz, bir demet dereotu, beş altı diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsakları dilediğiniz kadar azaltabilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz. Maydanoz ve dereotu birlikte doğruyorum. Çok minik minik doğruyoruz. İyice bıçak yardımıyla iyice küçültüyorum. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Akşam hazırlayın. Koyun dolaba, sabah kalktığınızda afiyetle yiyin. Daha az, mesela sadece iki adet domatesle de yapabilirsiniz. Veya daha küçük boy domatesler kullanabilirsiniz. İster turşu niyetine, ister meze niyetine, isterseniz kahvaltılık olarak kullanabileceğiniz güzel bir tariftir. Sarımsakları da iyice ezdim, küçük küçük doğradım ve kaseye aktarıyorum. Hemen şöyle bir tutam kekik koyuyorum. Kekikleri biraz ufalıyorum. Taze kekik bulabilirseniz taze kekik de güzel olur. Kırmızı toz biber, iki çay kaşığı tuz ekledim. bir yemek kaşığı sirke ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı şeker ekledim. Ve karıştırıyorum. üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. İyice eziyorum. Tahta kaşık kullanarak iyice eziyorum. İsterseniz bunu havana koyup da da ezebilirsiniz.
Bunun içine ceviz de çok yakışır. Badem veya ceviz e, evde varsa ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor, çok güzel oluyor. Onları da deneyebilirsiniz. Minik minik doğrayıp ekleyebilirsiniz. Yeşilliklerini iyice ezdikten sonra domateslerin arasına koyuyorum. Şöyle bir tane göstermek istiyorum. Çay kaşığı yardımıyla kolaylıkla aralarını doldurabilirsiniz. Kestiğimiz boşlukları dolduruyoruz. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli oluyor. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. İster cam kavanoza koyun, isterseniz buzdolabının poşetine koyup dolaba kaldırabilirsiniz. Sarımsak kokmasını istemiyorsanız sarımsak içine koymayabilirsiniz. Yani daha sonra yediğiniz anda ekleyebilirsiniz. Bu şekilde domateslerin hepsini doldurdum. Doldurduktan sonra bir buzdolabı poşeti alıyorum. Domateslerin hepsini içine yerleştiriyorum. Büyük boy kullanırsanız daha iyi olur. Ben orta boy poşet kullandım. Domatesleri kestiğimiz yerlerin üzerine zeytinyağı gezdiriyoruz içine işlemesi için. Kalan iki adet domatesimi de yerleştiriyorum ve tekrar üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Toplamda bir çay bardağı kadar zeytinyağı kullanmış olduk. Poşetin ağzını iyice kapatıyorum. Sıkı sıkı bağlıyoruz hava almaması için, buzdolabının içi kokmaması için. Sıkı sıkı bağladıktan sonra bir adet daha poşetin içine koyuyorum. Onu da tekrar sıkı bağlıyorum. Bu aşamadan sonra isterseniz kapaklı bir kaba koyarsanız çok daha iyi olacak. O zaman hiç koku sızdırmayacaktır. Sarımsak kokusu biraz keskin olduğu için buzdolabınıza koku sinmemesi için birkaç poşetin içine de koyabilirsiniz. Şöyle kasenin içine koyuyorum ve buzdolabının içine koyuyorum ve yarın sabaha çıkarıyorum. Bir gece üzerinden geçtikten sonra çıkardım. Şöyle dört beş saat de kalabilir. Acilen misafiriniz gel- gelecekse, haber verdiyse gelecekse beş saat öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Ama bir gece öncesinden hazırladığınızda çok daha lezzetli oluyor. İyice içine işlemiş oluyor. Şu akıttığı e, suyu ve zeytinyağını da hemen öyle üzerine gezdiriyorum.
Dediğim gibi ister turşu deyin buna, ister meze deyin, isterseniz kahvaltılık deyin. Her şekilde çok güzel oluyor. Yemeklerin yanına, kahvaltıda, et yemeklerin yanına çok güzel oluyor. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Domateslerim kesinlikle yumuşamadılar. Çok güzel oldular. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.